Hmm. Allah Flash'la bu arada bir kapışması da. O, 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 lan lan bu ne? Lan bu adam çekilmez. Ne oldu Joker? Bakıyorum yere yapışıyorsun. Küçük diye bana hava attınız. Ol bakalım size. Sen yürü git lan bücür. Bak ona vurup vurup durma. Kime vuracağım? Başka düşmanım mı vardı? Lan var işte kör. Bak seni öldürmeyeyim ha. Niye öldürüyormuşsun? Ben sana bir tane böyle çakarım görürsün ha. Lan dümbül. Oğlum. Oha. Lan öleceğim. Öldüm senin yüzünden. Mesnevi'den ders aldım. Oh. Ya ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Lan! Aha Joker kameranın üstüne düştü. Süper. Düşebilirim, insanlık hali. Ama insanlık hali değil. Oh. Son olarak uçuyorum. Gerçekten çok bir savaş. Ve kapı kapı düşman bu arada arkadaşlar. Son olarak. Aha üstüne yattı. Biliyorsunuz ama üstüne yattı. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Flash kazandı. Yeah. Oh.